Sevgili teraziler, bu hafta hayatınızda birçok oluşma geliş olur. Sevgili teraziler, bu hafta hayatınızda birçok olumlu gelişmenin fitili ateşleniyor diyebilirim. Özellikle gelir kaynaklarınızda beklenmedik ama yüz güldürücü bir yükseliş olabilir. Maddi açıdan sizi ferahlatacak, moralinizi yükseltecek sürpriz kazançlar ya da fırsatlar karşınıza çıkabilir. Şu anki hedeflerinizle uyumlu bir gökyüzü var ve bu süreçte birçok farklı alanda başarı elde etmeniz mümkün görünüyor. yirmi beş Mayıs'tan itibaren enerjiniz zaten yükselmeye başlamıştı. Bu hafta ise bu ivme daha da güçleniyor olacak. Güç, irade, kararlılık, ilişkilerde uyum ve kişisel başarılar açısından verimli bir dönemde olduğunuzu söylemek istiyorum. Haftanın en dikkat çeken gökyüzü olayı ise yönetici gezegeniniz Venüs'ün Boğa burcuna geçişi olacak ve bu geçiş sizin haritanızda sekizinci evi etkiliyor olacak. Venüs hem Terazi burcunun hem de Boğa burcunun yönettiği için bu durum size iki kat şans sunuyor olacak. sekizinci evle birlikte sağlıkta iyileşmeler, borçlardan kurtulma, yasal problemleri aslında bir nevi çözme, taşınma ya da yolculukla ilgili sıkıntıların artık son bulması gibi konularda da gelişmeler ayrıyeten yaşanabilir. Aynı zamanda kişisel gücünüz bir defa artacak. Ruhsal olarak da daha kendinizi böyle dengeli hissedeceksiniz. Yine toplum içindeki imajınız güçlenecek sevgili teraziler. Kendinize güveninizin yerine geleceği bir hafta. Hedeflerinize böyle daha kararlı adımlarla ilerleyeceksiniz. Başkalarının gözünde daha saygın ve daha güçlü görüneceğiniz bir zaman. Bu dönem içsel boşlukları belki doldurma, hayatta daha umutla bakma ve kararlarınızı aslında daha net bir şekilde verme zamanı. İlişkilerdeki sorunlar, kırgınlıklar, hatalı böyle anlaşmalar, belki eski yükler işte bu süreçte azalabilir. Barış ve anlayış hakim olabilir bu hafta. Maddi borçlar, ertelenmiş ödemeler ya da sizi aslında yoran finansal yükler hafifleyebilir. İş dünyanızda böyle sizi sıkan, geçmişten gelen bazı huzursuzluklar da bu dönemde çözülmeye başlayacaktır. Bu hafta genel olarak sizi çok böyle ayrı bir avantaj bekliyor. Doğal yeteneklerin aslında canlanması, maddi özgürlük kazanımı, aileyle daha sağlıklı ilişkilerin kurulması, duygusal huzur, eğitim ve öğrenme konularında başarı, sosyal çevrede yükseliş, bedensel ve ruhsal bir şifalanma, ilişkilerde barış, maddi zararların telafisi, seyahatlerin fırsatları ve son olarak da ruhsal huzur ve içsel boşlukların dolması mümkün gibi gözüküyor. Ayrıca bu hafta İslami takvime göre Zilhicce ayının ilk on günü başlıyor. Tam tarih aslında yirmi sekiz Mayıs ve altı Haziran ve bu tarih manevi olarak oldukça güçlü kabul edilen bir dönem. Duaların kabulüne açık, ruhsal anlamda arınma ve bağışlanma kapılarının aç-, açıldığı zamanlardı bu zamanlar. Bu yüzden iş dünyanıza yönelmek, gerçekten şükretmek, yardımda bulunmak, paylaşımda bulunmak hem enerjinizi arındırır hem de ruhsal huzurunuzu zaten arttırır.
yirmi dokuz Mayıs'tan sonra başlayacak on günlük süreç bu etkileri daha da arttıracak ama unutmayın, Venüs geçici bir gezegendir. Yaklaşık yirmi beş gün boyunca bir burçta kalır ve ardından böyle geçiş yapar. Yani bu dönem kalıcı bir dönem değil. Bu yüzden mutlaka bu süreci iyi değerlendirin, temel atın, bir işe başlayacaksanız başlayabilirsiniz. Girişimde bulunmak için mükemmel zamanlardasınız bir defa sevgili teraziler. Eğer böyle kendinizde hala eksiklik hissediyorsanız bu dönemde ruhsal destek almak amacıyla, kendinizi daha sağlamlaştırmak amacıyla günde beş defa Şems suresini okuyabilirsiniz. Ya da e, doğal taşları kullanmayı seviyorsanız yakut taşı kullanarak enerjinizi güçlendirebilirsiniz. Çünkü yakut terazi burcunun doğasına uygun bir taştır ve girişimlerinizi böyle hızlandırmak için de katalizör görevi de görebilir. Tüm bu fırsatlara rağmen hala kendinize tıkanıklık hissediyorsanız doğum haritanız üzerinden kişisel bir analiz yaptırmanız son derece faydalı olabilir. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.